One place, BlockTube.tv.
BlockTube.TV'de gün akıyor. Saat 14.44. Piyasalarda tempolu ama kontrollü bir hava var. Müzikle birlikte bilgi de nabzı tutuyor. Kripto Noticias'taki habere göre Bank of America stablecoin'leri ödül sistemlerine entegre etme fikrini masaya yatırmış durumda. Banka özellikle sadakat programları ve müşteri teşviklerinde blok zincir tabanlı sabit kripto paraların daha hızlı, daha şeffaf ve düşük maliyetli bir seçenek olabileceğini düşünüyor. Henüz aktif bir ürün yok ama niyet çok net. Geleneksel bankacılık kriptoyla daha pratik bir noktada buluşmak istiyor. Bu yaklaşım önemli. Çünkü büyük bankalar genelde önce izler, sonra adım atar. Stablecoin'lerin burada bir köprü görevi görmesi kriptonun günlük hayata sessizce karıştığını gösteriyor. Yani mesele spekülasyon değil, kullanım kolaylığı. Eğer bu tarz ödüller yaygınlaşırsa, blok zincir birçok insan için fark etmeden kullanılan bir altyapı haline gelebilir. Buradan sana küçük bir soru bırakayım. Bankaların stablecoin ile ödül vermesi sana güven verir mi? Yoksa klasik puan ve mil sistemi yeterli mi dersin? Birazdan ritmi yükseltiyoruz. BlockTube.TV'de müzik, ekonomi ve kripto aynı frekansta buluşuyor. İstersen bizi GMMan üzerinden de izleyip dinleyebilirsin. Şimdi akışı dans pistine doğru çeviriyoruz.
One name, one place, BlockTube.tv.
No bank.